Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2216 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2216 TL'den satışa sunulu görülüyor. Çeyrek altın 3802 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3875 TL'den satışa sunulu görülüyor. Yarım altın 7627 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7798 TL'den satışa sunulu görülüyor. Tam altın 15.230 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 15.689 TL'den satışa sunulu görülüyor. Cumhuriyet altını 15.420 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 15.653 TL'den satışa sunulu görülüyor. Ata altın 15.718 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.439 TL'den satışa sunulu görülüyor. 14 ayar bilezik 1654 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1697 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2243 TL'den satışa sunulu görülüyor. Ons ise 2157 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bize takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.